Merhabalar. Bugün sizlerle 1 saat içinde çok hızlı ve çok lezzetli bir pizza yapacağız. Bu pizzanın yapımında bira kullanacağız. Eğer alkolden çekiniyorsanız merak etmeyin. Bu hamur 250 derece gibi çok sıcak bir fırına gireceği için alkol direkt uçacak. O yüzden alkol tadı asla almayacaksınız. Alkol de olmayacak bu hamurun içinde. Sadece biranın maya tadını kullanabilmek için bu hamuru da kullanıyoruz. Şimdi malzemeleri sayacağım. 210 gram bira, 5 gram şeker, 7 gram tuz, 7 gram maya, 15 gram zeytinyağı, 350 gram un. Bir de burada hamuru yoğururken yardım etmesi için ekstra unum var. Şimdi ilk önce birayı ısıtmakla başlayacağız. Birayı 36 derece kadar ısıtacağız. Ben dereceyle ölçeceğim. Eğer evinizde derece yoksa parmağınızı koyduğunuzda hafif bir sıcaklık hissettiğinizde alabilirsiniz. Zaten 20-30 saniye falan sürüyor. Şöyle 35 dereceyi gördüğüm an çekeceğim. Birayı ısıttım. Şimdi bütün malzemeleri koyuyorum. Mayayı tuzdan farklı bir yere dökeceğim. Niye birayı ısıttığımızı açıklayayım ben de o sırada. Birayı ısıtmamızın nedeni 1 saat içinde yapacağımız için bu pizzayı olabildiğince maya tadını ve mayalanmayı arttırmak istiyoruz. Biranın sıcaklığıyla mayalandırmayı hızlandırıyoruz. Aynı zamanda birayla da maya tadını veriyoruz. Bu tarifle ben bu tarifi çok yaptım. İnanılmaz güzel bir pizza elde ediyorsunuz. Şimdi artık diyor ki bana elle girebilirsin. Elimi bir unlayacağım. İlk başta kaşık yardımı ile karıştırabilirsiniz. Direkt elle girmeyin bence. Şimdi tahtamı biraz unluyorum. Şöyle çok basit bir şekilde yoğuracağız. İlla bira kullanmayacağım diyorsanız da tabii ki de su kullanabilirsiniz ama bu sefer hamurda tat eksikliği olacaktır tabii ki de. Ve dediğim gibi mayalanmada da eksiklikler olacaktır. O yüzden bira kullanmanız sizin yararınıza. Şöyle bir dakika ya yoğurdum yoğurmadım. Bak gördüğünüz gibi hiç yapışkan olmayan güzel bir hamurumuz var. Şimdi ben bunu tartıda iki eşit parça böleceğim. Siz direkt göz kararı ortadan ikiye de bölebilirsiniz. İki eşit parçaya böldüm. Şimdi top haline getireceğim. Bu hamurun kuruma ihtimali var. O yüzden şöyle üstünü örtüyorum ve bezi hafiften ıslatacağım. Elimi ıslattım. Beze damlalarını fırlatıyorum ve ters çeviriyorum sonra. 15 dakika. Çok değil. Evet, 15 dakika doldu. Şöyle bir zeytinyağı koyuyorum. Üstüne pizza hamurumuz. Üstüne de çok az. Eğer pizza hamuru açmayı bilmiyorsanız bu çok güzel bir yöntem. Bunu kullanabilirsiniz. Şimdi bunu yaparken size püf noktası vereyim. Pişirme kağıdının şu ucunu masanın dışına çıkartıp bacaklarınızı sıkıştırın böyle. Sonra bir merdane yardımıyla açın.
Sonra yan çeviriyorum. Açtıktan sonra şöyle üstünden kaldırıyorum. Sonra şöyle top halinde tuttuğumuz diğer pizzada üstü kapalı bir şekilde duruyor. Bu önemli bir şey. Üstünü açarsanız onun da kurur. Şekil vermeniz zor olur. Birincisi tamam. Şimdi diğerine geçiyorum. Eğer sizin hamurunuz merdane ile bile zor açılıyorsa bekleyin. Birazcık daha dinlensin. Glutenin daha fazla rahatlamasına ihtiyacı var demektir. Bir 5-10 dakika daha bekleyin, daha rahat açabilirsiniz. Eğer bunu açarken de olur. Açarken daha da açmak istiyorsunuzdur. Ama artık hamur çekiliyor. Açıyorsunuz, çekiliyor. Bekleyin bir 5-10 dakika sonra bir daha bir yapın. Çok daha rahat açarsınız. Bakın bu daha uzun beklediği için daha rahat açılıyor. İkisi de hazır. Onları üst üste koyuyorum. Üstünü pişirme kağıdıyla kapattım. 45 dakika bekleyeceğiz. O sırada ben de fırınımı olabileceği en yüksek dereceye ayarlayacağım. Benim 250 dereceye çıkıyor. Pizza taşınız yoksa şöyle bir fırın tepsinizi ters koyup fırınla beraber ısıtın. Evet, 45 dakika geçti. Böyle pizza hamurumun üstüne daha önceden videosunu yaptığım fermente pizza sosunu koyuyorum. Yani bu sosu kesinlikle deneyin. Aşağıda linkini bırakacağım. Cidden inanılmaz güzel bir sos. Şimdi ben bunun üstüne normalde evde yaptığım mozzarella'yı koyacaktım ama mozzarella'm bitmiş, şimdi fark ettim. O yüzden rendelediğim kaşar peynirini koyacağım. Daha fazla bir şey koymayacağım. Siz tabii ki istiyorsanız ne istiyorsanız koyabilirsiniz. Ben şimdi sadece pizza sosum ve kaşar peyniriyle pizzamı yapacağım. Şimdi bunu fırına koyarken sıkıntı yaşayabilirsiniz. Çünkü çoğunuzun evinde fırın küreği yok. Benim de yok. Şimdi ben size güzel bir taktik göstereceğim. Şimdi ne kadarını göreceksiniz bilmiyorum ama umarım mantığı anlatabilirim. Şöyle fırın eldivenin üstüne bir de bez geçiriyorum ki çünkü çok sıcak bir fırın tepsisi. 250 derece bir fırın tepsisi var. Elimiz yanmasın diye iki kat koruma alıyorum. Masaya dayıyorum. Üstüne çekiyorum. Şöyle yere koyuyorum. 7-8 dakika. Evet, 8 dakika geçti. Şimdi kesiyorum. Şimdi bir tadına bakacağım. Ya pizza sosu inanılmaz güzel. Pizza sosunu lütfen deneyin. Ben tost yaparken de kullanıyorum onu. Her şeyde kullanabilirsiniz. İnanılmaz güzel bir şey. Daha fazla tarif için abone olmayı unutmayın.